Basıyorum. Ulan ya abi, adamın parıltısını kendim zannettim. Dur. Oluyorum ben kasktan dolayı. Videolar biraz geriden geliyor. Biliyorum. Ben de aynı zamanda videoları izlediğim için geriden geldiğini hissedince izleyesimiz kaçıyor. Aslında kaçmaması lazım ama kaçıyor. Bana da oluyor. Hani geriden gelmiyormuş gibi düşünürseniz sevinirim. Sonuçta geriden geliyor ama hani bilmediğimiz bir şey. Merhabalar dostlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Metin2 Bagjanamu'nun 20. videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videoyu bitirdim hemen. Karşısına geçtim. Diğer videoya kayıt alıyorum. Videoya geçmeden önce bu videoya 100 beğeni atarsanız çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ekstradan da 1000 abone olmamıza az kaldı. Abone olursanız beni çok desteklemiş olursunuz. Son olarak da her akşam yayındayız. Açıklamaya bırakıyorum. Vakti olanlar gelebilir. Sohbet, muhabbet, farm, ticaret bir şeyler yapıyoruz kendi çapımızda. Eğleniyoruz, keyifli vakit geçiriyoruz. Fazla uzatmadan, canınızı sıkmadan videoya geçelim. Şimdi şöyle kuşağımız biliyorsunuz sattık. En son pazarda bunu taktık. Bununla ilgili söyleyeceklerim var. Ondan önce bir yolu vermek istiyorum. Eğer geçerse 6 kalacak. Çok güzel geçti. 6 kaldı. Sonra çift STR oluyoruz. Söyleyeceğim şey şu arkadaşlar. Şimdi bu kuşak 23 emişte 9 ortalamaya. Hesapladığınız zaman bu kuşağa minimum 40 ort bir yay emdirilmiş. Şimdi şöyle bir şey var. Bu 25 emişte ne olursa olsun 10 ortalama olacak. Fakat şöyle bir şey var. Bu 23'ten 25 değil de 24'e geçerse öncelikle şöyle yazayım. Bu kuşağa ya 40, 41, 42 ya da 43 bir kuşak emdirilmiş. Eğer bu kuşak 25 olursa her halükarda 10 ortalama veriyor. Eğer 24 olursa ise şöyle son 2'yi silelim. Şimdi bu arada bir ayrım oluyor. 40, 41 ve 42, 43 ortalama. Eğer bu kuşağa 40 ya da 41 ortalama bir yay emdirdiyse bunu satın aldığımız adam 24 emişte de 9 ortalama verecek maalesef. 24'ten 25'e geçmek de imkansız olduğu için, bayağı zor olduğu için daha doğrusu deneyemeyeceğiz. Eğer 42 ya da 43 bir şey emdirdiyse bu 24 emişte de 10 ortalama verecek. Onu bilmiyoruz tabii ki de. İnşallah direkt 25'e geçer. Her halükarda 10 ortalamasını verir diyorum. Böyle de güzel bir kuşak yani. 23'te 9 verdiği için minimum 40 ort bir yay emdirilmiş buna. Ben 39-38 olmuştur diye düşündüm. Bir hesapladım. 8 ortta kalıyor. Minimum 40 emmiş. Bakalım bunu da inşallah deneyeceğiz. Yavaş yavaş arada bir deneriz. İnşallah 24'ten 25'e çıkar. Direkt hiç sıkıntı vermez, uğraştırmaz. Ya da en kötü 42 ya da 43 ort emdirmiş olsun da en azından 10 ort versin 24'te. 24 olacaksa da. Şimdi şöyle arkadaşlar baktım. Satış olmuş savaşçıda. Çarşıya geldim. Satışlarımızı bir toplayalım bakalım ne kadar paramız olacak. Savaşçıdan başlıyorum. 315 won var. Kuşağı satmıştık. 3 won bizde vardı. Açtım pazarı. Vay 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 vay.
Arkadaşlar pazarımızda 55 won 425 emlik bir satış olmuş. Yanlışım yoksa sanduka vardı ama tam hatırlamıyorum. İtem de olabilir. Buradan iki tane zodyak yay gitmiş. 1, 2, 3 paket gümüş yutnori gitmiş. Sanki bir tane de yılan cilası gitmiş. Yılan cilaları satılmıyor nedense. Güzel kar ettik ama satamıyoruz. Biliyorsunuz 2.75'e kurmuştuk ama ben onu 2 gün sonra direkt 2.49'a düşürdüm. Bayağıdır bu fiyata duruyor. Şöyle parayı üzerimize alalım. Hemen yan çara geçelim. Evet, şimdi Fiyu'ya geldik. Bakalım Fiyu'da nasıl bir satış olmuş. Savaşçının satışı iyiydi. Fiyu'da 16 won bir satış olmuş. Bu arada şu boşluktan demin almıştım kuşağı. Geçen videonun sonunda aldığım kuşağı. Aktaralım bunu. Hemen Seyro'ya geçeyim. Evet, Seyro'da da satış olmuş. Aşağıdan gördüm. Hadi bakalım. Seyro vur vurgunu. Çıtır bir satış yapmış. Hiç yoktan iyidir. Buradan sanki bir tane zırh gitmiş. Burada bir zırh vardı. Güzel, neyse alalım şöyle güzel. Yine iki tane çardan 36 won satış olmuş yani çarlarımızdan. Bunu da aktaralım. Toplam paramızı alalım gelelim. Evet, aldım parayı. 409 won'a çıktık. Bakalım güzel ticaretlere atılalım. Bu videoda amacım öncelikle şu parayla sağlam bir kar etmek. Pazarlarımızda yerler açık hali hazırda. Bir eksiğimiz de olmadığına göre parayla güzel mantıklı itemler alıp pazara atmamız lazım öncelikle. Bugün tek hedefim bu. Evet arkadaşlar, ilk itemimize başlıyoruz. 10 won'dan artı 9. Şöyle alalım. Aa, keşke adamın pazarına isteydik, bak unuttuk. Artı 9 15 şimşekli becerili savaşçı kaskı. Adam 10 won'a koymuş. Biraz da aslında yüksek bütçeli itemler almaya çalışıyorum ama ucuz çok parça almak daha iyi. Hem bu kaskı da 17 won'dan atacağım pazara. Evet, ikinci itemimizi bulduk. 1.5K 10 kritikli artı 8 bir ateş ayakkabısı. Alıyorum bunu 33 won'dan. Yanında da 15 kılıç varmış. Bunu 38 won'a pazara ekleyeceğim arkadaşlar. Üçüncü itemimiz biraz daha düşük seviyeden ama çok güzel, hoşuma gitti. 12 zeka 10 yaralı bir 5 yen alıyorum. 5 won alıyorum. Bunu 10 won'a atacağım pazara. Bu tarz kalkanlar güzel para ediyor. Pek bulunmuyor. Evet, ruh taşımızın süresi geldi. Artık şu skill G10 olsun. Ejderha yardımına geçmek istemiyorum. Gelmişken bitirelim. Heh, sonunda be. Helal olsun sana dayıoğlu. G10 oldu bu kutsamamız. Hayırlı olsun. Bundan sonra artık P olana kadar başkasını denemek bize ayıp olur yani. Arkadaşlar şöyle bir tılsım alacağım. Alalım şunu şu şekil. Laksız bir yerde göstereyim bunu. Öncelikle karanlık toprak artı savunma. Yılat, yılata giriş, netis. Toprağı 31, netis. Karanlık yılata giriş için.
Toprak netis için savunması da var ve toprağı 31. Toprağı 31 olan bir tılsım yok şu an pazarda. Ekstradan 20 buzu da var. Bu tılsım Cehennem Kulesi'nde de kullanılabilir. Bu tılsım her yerde kullanılabilir. Çok hoşuma gitti. Aldım ben de bu tılsımı. Vallahi bilmiyorum artık 70-80 won'a mı atarım? Tılsımlara bayağıdır bakıyorum. Böyle bir tılsım görmemiştim. Bir item daha buldum. Bunu bulalı 1 saat 2 saat olmuştur. Adama ulaşmaya çalıştım. Şimdi normalde değişmelik fiyatı zaten 95-100 won bunların. Adam o fiyata kurmuş. Ama artı 8 alınıp adam bunu alacak insan bir canavardan eksiltip STR alır mı falan diye biraz düşündük. Yine de bunu almaya karar verdim. Çünkü 2K itemler 10 kritikler her zaman değerlidir. Bu 2.5K 10 kritik. STR'si zaten var. O yüzden bunu 100 won'dan alıyorum. Arkadaşı hayırlı olsun. Ben de bunu 125'e atacağım pazara. Öyle bir kafamda fiyat biçtim. Bu tılsıma da fiyat biçtim. Buna da 80 won biçtim. Bakalım bunu 80'den bunu da 125'ten atacağım pazara. 3 tane app kuponu alacağım. Bu fiyatlara bir daha app bulamam. Premium pazarlarım azaldı. Şamanın 24 günlük kalmış. Bir tanesini şamana vereceğim. Bir pazar orada, 3 pazarda savaşçıda olduğu için 2 tanesini de savaşçıyla okuyacağım şimdi. Şöyle 2'ye bir tane daha alıyorum 16.5'tan. Ya aslında birkaç K app daha alınabilir ama app harcayan biri olmadığım için bunlar beni bayağı bir ay götürür. Hayırlı olsun bakalım arkadaşa, güle güle kullansın. Hatta bir tane daha alıyorum ya. Savaşçıda app bulunsun. Üçünü savaşçıya okuyalım. Birini de şamana okuruz. Şöyle direkt savaşçının app'lerini okuyalım. Üstümde 1200 app vardı. Bayağı app olarak zengin olduk. Hop 4200 tertemiz, çok güzel oldu. 4 pazar var zaten. 3'ü savaşçıda. Belki bir pazar daha açabilirim savaşçının yan hesabına. Markalar biriksin diye savaşçının yanına açıyorum. Bunları kullanırız premium dükkan indirime girdiğinde. Şöyle şamanın app'ini de okuyalım. 3 günü var, unuturuz unuturuz, üstünde kalsın. İlk premium indirime girdiğinde bu app'le premium marketlerden açarız. Evet, şöyle şamanın pazarını ayarladım. İlk pazarımızı hallettik arkadaşlar. Buraya tılsımı koydum şamana. Bir tane item çıkarttım. Bu demin aldığımız 31 toprak, 25 karanlık, 20 buz, 2 savunmalı karanlık tılsımını 80'e attım. Tam 999 won şu an şamanın pazarı. İşte sandukalar falan filan var. Liderlerin kitapları var. Onları da çıkarmam lazım aslında. Onlar da elde kaldı. Çiçek çocuklar var. Bu pazarı böyle kapatıyoruz. Birkaç itemi de savaşçıda kurdum. Son 2 item kaldı kuracak. Şöyle Dragon'u kurdum 17 won'dan. Ondan sonra ateşi kurdum 38'den artı 8 olanı. Bir de şamanda yer açmak için bunu pazardan kaldırmıştım. Tekrar bunu da 11'den at. Şöyle Serom'da da ayakkabıyı kurdum.
Dolaşa dolaşa kuruyoruz valla. 2 gündür şamanın biyoloğunu veremiyorum. Şöyle bakalım 31 de en son. 30'a düşecek mi? Yine yandı. Nazar ettik buna. 9 kere üst üste geçirdi dedik. 3 keredir yakıyor. Daha geçmiyor. 18 tane hidra sandığı aldım. Şöyle yaklaşık 5 wonluk bir şey oldu. Ücreti oldu bunların. Hedefimiz bir adet metal. Geçen yayında bulduğumuz totemimizi yapıyoruz. Metal Ho yazıyoruz. Hadi bakalım. Bir metal çıkarsa çok güzel olacak. Ne kadar çok metal derse çıkma şansı artar. Metal. Bir metal daha. Tık tık tık. Tık tık tık. Bir anda veriyormuş simsiyah böyle. Bir karakter atalım. Bu sefer bilgiyi açmayacağım bakalım. Bu şekilde direkt çıkarsa görürüz. Hadi be. Abi siyah yuvarlak bir şey vereceksin. Hadi gözünü seveyim. Evet. 5 sandık kaldı. 4 sandık. Hadi metal. Aa, harbiden çıkmayacak galiba. Vay be. Cidden çıkmadı he. Metali bırak, hiçbir şey çıkmadı. 4 adet kötü ruh çıktı. O kadar. Başka hiçbir şey yok. 2 tane cadı var. Onu da buraya şöyle salıyorum. Üzüle üzüle gidiyorum. Şöyle 2 günlük ejder gidişi aldım. 1400 adet. Toplamda 9 günlük kıvrığımız var iki çarda da. 2 günlük ejder gidişini aldım ben şimdiden. Bunları kullandıktan sonra bir 7 günlük daha alacağız. Ben bunları şimdi depoya atayım. Bugünü de burada kapatmış olalım. Ertesi günden selamlar arkadaşlar. Saat 9.30 civarı. Oturdum şimdi bilgisayara. İlk işim Sura'nın yanına gelmek. Bizim Sura. En son 6 kalmıştı, bakalım 5'e düşürecek mi? Devam diyorum. 5. Süper. Char Shift STR yolunda adım adım ilerlemeye devam ediyor. Şaman'a geldim. Biliyorsunuz en son G10'a geçirmiştik. Bayağı bir eksideydi. Ta 4000'lerde hala. Bu kadar düşürebildim. Şunun liderlik kitabını okumak istiyorum. Geçer inşallah. Şöyle okudum. Son sayfasındayım diyor. Tamam. Karizmayı okuyalım. Yandı. Ya karizma geçmiyor. 2 yapabildim ama şamana lazım bir şey değil ama aslında savaşçıya versek daha iyi olabilir. Şu an için aşırı önemli bir şey değil ama. Tılsım da yandı. Birazdan süresi gelince ben bunu okurum. Sanırım yarım saat bir saati var. Çitlenmeyime girdim arkadaşlar. Şu anda Kor Draconis eventi var. Ekstradan da günlük koruma kasmaya girdim zaten. Metin keserek günlük koruma kasacağım. Gideyim ben bir göreve alayım. Sonra ilk metinde buluşalım. İlk metnimi buldum Çitlenbik'te. Komple eldivenle keseceğim metinleri. Hem ETP görevimizi yapacağız. Hem de Core eventi var. Bakalım kaç ETP kasabileceğiz. Şöyle birinciyi beraber patlatalım. Artık yeşil iksir kullanmayı bıraktım çarlarda. Yani şu bitince kullanmayacağım. 1 won 70 M olmuş malum. Şöyle hızlıca bir bakıyorum. Core atmamış. Ben atınca göstereyim. Evet, şimdi bir tane ejder yardımı VK düşürdük. Neredeyse bir hava kılıcı parası ama şöyle bir olay var.
Çok ufak bir farkla 10 kritik alamıyorum. 9.8'de kalıyor. Eğer geçilebilirsem M2'de salacağım bu çarı. Evet, çok güzel geçirdik. Tek attık. Artık 10 kritik alabileceğiz ejderha yardımından. Sonunda düşürebildik ya. Tahminen 20 metin falan olmuştur. Neredeyse ork görevi de bitiyor. Neredeyse kor görevi de bitiyor. Sonunda bir tane düştü. Artık gözümüz arkada gitmeyiz. İnşallah ticareti de vardır. Ben bir orta maymun zindanına geldim. Pazarımdaki tüm şeyler satıldı. Orta bitkiler. Buradaki boss'u bir 6 CH döneyim. Maalesef madalyonlar şeye uğradı. Birkaç tane sattım 4M'den. Sonra 300K'ya düştü. Onlar satılmıyor. Hem ETP görevini bitireceğim. Az bir şey kaldı. Hem de bitkileri kasacağım. Hemen içeri girelim şöyle. Bakalım boss orada mı? Bir tane de kritik patlatalım boss için. Hazır mısın yürüyen maymun? Gel bakayım. Sadece Yohara'da mı şamanlar skill atıyor? Gel. Evet, şöyle ortada bir meydan dayağı atalım sana. Hatta dur. Event var. İnşallah korda düşer 6 CH'den bakalım. İlkinden düşmedi. 15M'den hepsi satılmış pazarımızdaki. Tekrardan bir 6 tane düşürüp pazarımıza ekleyelim. Core event'i de var. İnşallah core da düşer. Bakalım. Yumurta düştü. Maalesef core düşmedi. Yumurtayı almayacağım. ETP görevimizin de bitmesine. Evet, bitti. ETP görevimiz de bitti. Aa, core düşmüş. Ha, bir dakika, pardon. Tamam. Bir core düştü hala. Evet, ertesi CH'den direkt bir core daha aldık. Bu eventte toplam ikinci core'umuzu almış olduk. Çok garip bir şey var. Benim normal bitirdiğim ETP bunun üzerine ekleniyor. Core eventinden düşen core kendi üzerine eklenmiyor. Saçmalığa bak. 6 CH'yi de döndüm. En son çıkmadan girdiğim CH'ye bir daha baktım, dedim hani uzun süre kesmeyince bazen çift boss atıyor ya, hükümdarda oluyor bazen. Burada oluyor mu diye. Burada olmadı. Geri döneceğim şimdi. Öleceğim. Bir tane 50'lik metin buldum bakalım. Char normalde 45'likte zorlanıyor. 50'lik nasıl olacak? Okçu çıkmazsa hasar güzel. Ha gayret çitlenmek. Ha gayret. Eldiven takmayacağım. Ölürüm ölürüz. Ne BK attı bakalım 50'lik metin. Büyülü zırh. Yazıklar olsun be. Şu çarla kesiyoruz. Utanmadan büyülü zırh atıyorsun. Hani keskinlik? Neyse ki korların ticareti varmış. Güzel oldu. Bunları aktaralım hemen. Şöyle bir item almak istiyorum arkadaşlar. Gördüm bunu. Hoşuma gitti. 12 yarı 15 bloklu bir art 9 titan. 10 yarı 15 blokları 65 won, 70 won arasında. Fakat yine bu arada 12.5 yarı. Yine 12.5 yarı 15 blokları 85'e falan da var.
HP'li var. Birinde 4 canlık var. Birinde 6-7 HP var. Fakat bunun altı yarısında 4 kanama var. VS'de veyahut sunakta almak isteyen benimkini tercih eder gibime geldi. O yüzden ben bunu 70 won'dan alıyorum. Bekleteceğini düşünüyorum. Hemen satılmayacağını düşünüyorum. Fakat benim de sunak planım olduğu için satılmazsa ben kullanırım diyerekten aldım bunu. Şimdi bunu pazara 85'ten atacağım. Şöyle Few'da boşluk vardı. Tek Few biliyorsunuz boştaydı. Ona 85'ten attım itemi. 2 won bozdurdum arkadaşlar. Şöyle 2 tane kuşak almak istiyorum atmalık. Ne yapacağımız biraz belli gibi. Çekelim şöyle. Evet, Teovahta'nın yanına geldim tabii ki de. Şu kuşağı bir deneyelim. Bakalım videonun başında anlattığımız oranlar moranlar ne olacak? Tabii inşallah geçer. Sohbet satırını da kapatalım mı? Geçer mi geçmez mi bilmiyorum ama dikkat edelim. Yanlış kuşağı koymayalım. Koyalım Wu bandını bakalım. Şöyle basıyorum. Ulan ya abi. Adamın parıltısını kendim zannettim. Dur. Tamam, geçmedi bizimki. Ulan SU. Beni çok heyecanlandırdın. Evet, 23'ü tekrar koyduk. Alta bunu. Hadi oğlum. Bastım. Aha. Aha geçti. Abi geçti. Evet, hemen ufaktan bir hatırlayalım. Eğer 40-41 emdirilmişse, 24 olduysa 10 ort gelmeyecek. 25 ise her türlü 10 ort geliyor. 42-43 emdirildiyse ve bu kuşak 24 ise 10 ort geliyor. Tabi 25 istiyoruz. Nasıl anlayabiliriz? Üstte de yazmıyor değil mi? Bakıyorum abi direkt ya. Toteme falan gerek yok. Hadi oğlum. Allah. Aha. Oh. Abi 24 olmuş. Ama en azından ortalaması 10 olmuş. Demek ki adam buna 42 ya da 43 emdirmiş. Ne diyelim? Güzel ya, hayırlı olsun, ne diyelim. 25 olsa iyiydi. 7 STR artacaktı. 2 ile çarp 14-15 STR ama olsun. Süper. En azından ortalaması arttı. Ya şimdi bu eski kuşakla aynı vurur oldu. Onda 14 STR fazlaydı. 9 arttı. Deliciyi saymıyorum. Güzel oldu. Hayırlı olsun. İtemin değeri arttı yine. En azından daha da kullanılır hale geldi. Gene iyi. Şöyle bir item alacağım arkadaşlar 14 fondan. Alayım hemen, biraz cam görüntü kirliliği yapıyor. Şimdi 10 yarının yanına eşya 20 eşyalı hiç yok. Bayağıdır bakıyorum. Pazarlarda yok. Bende bir tane 10 yarı 6 eşya var. Bir de bu var. Bu düşmüş piyasaya. Bu piyasayı çok düşürdüğü için tek elimde tutmak için aldım bunu. 25 won'a atmışım ben 10 yarı 6 eşyalıyı. Bunu da gidip 26-27 won'a atacağım. Satılmasa bile piyasa bizde dursun. Belki satılır, <laughs> belli olmaz. Satılmazsa tabii bunu da biz kullanacağız. Bu da güzel. Hep bunlar bir yatırım. Arkadaşlar tam yatıyordum. Çok güzel bir item buldum. Şöyle Şaman'da satış olmuş. Biraz para alacağım bunun için ondan. Şöyle Şaman'dan 52 wonluk bir satış olmuş. Şöyle 37 won alıyorum.
Şöyle parayı aldım üzerime, 63 won vardı savaşçıda. Tam tutturduk. Parayı aldım üzerime, 63 won da savaşta vardı. CH6 postadaymış arkadaş. Tam yatıyordum. İtemi gördüm. Dün de görmüştüm. Size de göstereyim. Şöyle item bir tılsım arkadaşlar. 100 won'a anlaştık. Artı 8, 31 buz, 3 savunması, 15'te karanlığı var. 100 won'u alıyorum. Hayırlı olsun arkadaşlar, şöyle hayırlı olsun yazalım. Şimdi zaten bunu artı 8'e basması, hani artı 4'ten sonra 4 kere geçmesi için her artıda 4 tane denesen ya da her artıda 2 tane denesen 8 tane buz tılsımı, 6 won olsa 48 won. Bir 48 won da metal 100 won. Zaten sadece denemesi. 31 buz 3 savunma tılsımlar 120-130 won'dan aşağı yok. Yani buz artı savunmalar. Bu da artı 8 bu buz tılsımı olduğu için değeri daha yüksek olacaktır diye düşünüyorum. Buradaki satışı alacağım arkadaşlar. Sınıra takıldık. Tılsımı da ben pazarlarımı ayarlayacağım. 140 won'dan pazara et diyeceğim. Yarın da birazcık farm atacağım bakalım, ejder falan. Ben pazarlarımı düzenleyeyim, tılsımımı ekleyeyim. Artık yarın görüşürüz. Ertesi gün oldu. Videoya biyologda başlamak istedim. Biliyorsunuz en son 5 tane kalmıştı. Şöyle bakalım 4'e düşecek mi? Evet, adım atım çift STR'ye gidiyoruz. Çok az kaldı. Hadi bakalım gözümüz aydın diyecek miyiz? Arkadaşlar ETP'mi yapmaya geldim. Biraz boss döneceğim. Duruma göre belki de ormana çıkarım. Ufaktan itemlerimi takayım. Şöyle her şeyimi taktım. Hadi bakalım. Biraz ETP kasalım. Önce şu bosslardan başlayacağım. Rüzgarım olsaydı aslında kostümlerim falan da yok. Bosslarla beraber şey yapacaktım ama dayanamam. Çarımda şu an rüzgar hiç yok. O yüzden sıkıntı olur. O yüzden biraz boss keseyim bakalım. Hem kötü ruh eventi var. Belki biraz düşürürsek de kullanırız onları. Yukarı çıkamadım. Bekçi bulamadım maalesef. Geldim Şaman'ın bir yolunu vereyim. Oradan da ejdere gideriz. En son 31 kalmıştı. Yine yaktı. Biz nazarı sağlam ettik. 5'tir yakıyor yanlışım yoksa. Geldim ejdere bakalım. İnşallah yeni kuşakla turu 2,5 dakika dolmadan tamamlayabiliriz. Tabi marka yardımıyla. Yoksa süre bayağı bir uzayacak. Metinler çıkacak. Hem zehir hem kanamayı vermiş oluyorum ben kasktan dolayı. İnşallah başarabiliriz. Girelim bakalım. İlk turun bitiminde görüşelim. Evet, reisin selamı var. Hi YouTube. Arkadaşlar ucu ucuna kaçırdık. Hasarımız aynı. Çok ufak bir farkla kaçırdık şimdi. Uzun sürecek bu tur ama benim 3-5 saniyelik bir hatam oldu. O yüzden uzayacak. Bakalım bir dahaki tur yetişebiliriz. Kuşak 25 emiş değil fakat bir ort fazla olduğu için hasar aynı kalmış. Ya tabii çok ufak farklı olabilir. Ejder'de onu anlayamıyorum ama şu anda güzel gidiyoruz bakalım. Hemen temizleyelim bunu. İlk turumuzu patlattık. 8'den fazla var sanki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. Bir an 10 olacak sandım. İlk tur 9'da başladık bakalım. Evet, ikinci tur yine aksilikler çok uzun sürdü ama sanki 10 sandık. Şöyle bakalım.
5, 6, 7, 8, 9, 10. İyi bari. Metni görmemişim. Son yine 10 saniyeyle kaçırdık ilk metni. Ben de diyorum niye mis vuruyorum boss'a ama toparladık Allah'tan. Son 1 saniyeyle kestim. Hatta 28'i görmüştüm. Allah'tan saydı. Çok güzel oldu. Üstüne bir de bu turda 10 sandık aldık. Süper oldu. 3 turumuz kaldı bakalım. Hemen onları da halledelim. Evet, 4. turu da patlattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çok güzel. 9 sandık aldık. Yanlışım yoksa hiç 8 almadık. İlk turu unuttum ama galiba hiç 8 almadık. Çok güzel ilerliyoruz. 5. turu da şöyle patlatalım. Yetişemiyorum metinler hep. 3-5 saniye kala 1 gram canı kalıyor. Sanki 10 sandık. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ama sandıkları çok güzel attı ya gerçekten. Acaba kaç sandık olacağız? Herhalde 56 falan olacak bu gidişte. Bakalım son tura bağlı. Evet, ejder turlarımızı bitirdik. Şöyle 2, 4, 5, 6, 7, 8. Bu sefer de 9 sandık atmış. Tek kötü şeyi şey oldu. Maalesef hiç 2,5 dakikada bitiremedik. Ama lag var oyunda. Hafif bir lag var ve aşırı sersem attı. Onun da tabii ki de etkisi var. Toplayalım bakalım sandıkları. Evet arkadaşlar, kalbimiz temiz. <laughs> Şöyle göstereyim. Sandıkları açacağım bu arada. Saydım. Şöyle. Tam 56 adet çıkmış gerçekten. 6 turda 56 kusursuz gibi bir şey. Çok güzel. Şöyle açacağım sandıkları. Hem pazarlarında yer yok hem de değerleri biraz düşük. Yani 10M'den aşağı satmak bence mantıklı değil. İnşallah Efsun nesnesi çıkar diyelim. Bakalım Şaman'da açıyorduk hep. Savaşta açalım. Ya çok güzel. Çok güzel. İkinci sandıktan alev. Aslında şimdi 56 sandığı ben 10M'den satma taraftarıyım ama 7M'den olunca değeri çok düşüyor. Ona göre hesaplarsak 2 alev bile neredeyse kurtarır diye aslında. Ama biz tabii ki de Efsun istiyoruz. 177 hep dörtlü Efsun. Bizimki de en kötü bir 130-135 yapar. Bir üçlü paket çıkarsa çok güzel olur. Hadi bakalım. Kan taşı, beyaz inci, duygu çantası. Üçü arasında gidip geliyor. Hafiften bir yer değiştirelim. Bir farklılık verdi. Arttırma verme sakın. Kalanları da bilgiyi açmadan biraz hızlı açalım bakalım. Çıkacak mı? Aa çok güzel, çok güzel. Bir tane daha alev çıktı. İyi bari ya. Şimdi Efsun çıkmasa bile gam yemeyiz artık. Devam edelim. Sakın arttırma verme bak. Bakmıyorum. Biraz hızlı açacağım. Hadi bir Efsun versin yukarıdan. Cık, yukarıya hiçbir şey gelmiyor ya. Son sandık. Maalesef. Arttırma yok değil mi? Tamam. Alev 3 oldu mu? Yok. Alev 2'de kaldı. Aşağı yukarı 3 won 60, 3 won 70 M gibi bir ederi var. 7M'den satmam ama 7M'den satarsak 390 M yapıyor. İnciler minciler şu an kafa kafaya.
şey yaptığını söyleyebilirim. Ama benim nezdimde zarar. Çünkü ben yedeğimden satmayacağım için hiçbir şey çıkmadı. Bakalım duygu maskesine neler çıktı. Duygu maskemiz var. Fullledik mi? Fullleyemedik. O zaman bir şınav çekelim. Ardından bir çitlenmeye geçiş yapalım diye düşünüyorum. Şak, şak, şak. <laughs> Evet, ejderha ateşi burnuna geldim. 32 tane grena aldım antika. Antikaların fiyatı biraz uygunlaşmıştı. Mitsilerde pahalıydı. Buraya 24 won verdim toplam. Şöyle bakalım, denemeye başlayalım. Bugün de Fenerbahçe'nin maçı varmış. Başarılar diliyorum. Dün Galatasaray tokatlandı. İnşallah Fenerbahçe'de tokatlanmaz. Oğlum Fenerbahçe dedik, simya yandı ya. Evet, 3'te 2 gidiyoruz. 4'te 3 çok güzel. 5'te 3. Düşme yarı yarıya. 6'da 3 maalesef. 7'de 4 güzel. 8'de 4. 9'da 5. 10'da 5. 11'de 6. Yarı yarıya düşme abicim. 12'de 6 dur. Şöyle 2 tur atalım bir simyacının etrafında. Maalesef. 12'de 6 mı oldu? 13'te 6 mı oldu? 13'te 7 diyelim o zaman. 14'te 8 güzel. 15'te 8. Yanında 16'da 8. 17'de 9. 18'de 9. 19. Evet, çok yandı. Hadi oğlum. Kaç tane geçti? Biraz az geçti sanki. Bakalım. 10 tane geçmiş. İnşallah Mitsi'yi iyi alırız. CH atalım. Kayıt yanlış ekranda kalmış. Efsanevileri denedim. 3 tane geçti. 3'ü 24 won yapıyor. Grena ile beraber yani tek karımız şu antika oldu. Fakat şu ikisinin efsunu çok güzel. Bu absorbe yenileme CP. Bu da çift CP CP absorbe. Biraz fazla ediyor olabilir ama Grena'ların fiyatı yükseldiği için belki de aynı fiyat ediyordur, bilmiyorum. Ama en kötü zarar etmedik. 75 M karımız var yine de. Ben simyaları pazara halledeceğim arkadaşlar. Ufak bir düzen yapmam gerekiyor. Burada da videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolar biraz geriden geliyor. Biliyorum. Ben de aynı zamanda videoları izlediğim için geriden geldiğini hissedince izleyesimiz kaçıyor. Aslında kaçmaması lazım ama kaçıyor. Bana da oluyor. Hani geriden gelmiyormuş gibi düşünürseniz sevinirim. Sonuçta geriden geliyor ama hani bilmediğimiz bir şey. Bildiğin video yani. Bunun sebebi de izinde başladım ben video çekmeye. Seneye izin almıştım. Yeni video çekmeye başlayınca da bir sürü şey birikti. Hani item alıyorsun, bir sürü şey yapıyorsun ya ilk başlarda. Birikince de 3 günde bir video atıyorum aksamasın diye. Onu sıraya koyunca bir 4-5 video falan geriden gelmiş oldu. Öyle bir sebebi oldu. Anlayışınız için teşekkür ederim. Son olaraktan beğeni atıp abone olursanız da çok sevinirim. Her akşam da 9'da yayındayız. Hepinizi aşağıdaki linke bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.